Hoş geldin. Bugün KuranTefsiri dünyasına şöyle bir giriş yapalım diyoruz, özellikle senin için. Elimizde Müddessir Suresinin otuz dört, otuz beş ve otuz altıncı ayetlerini inceleyen bir kaynak var. Amacımız da hani tefsire yeni başlıyorsan bu ayetlerin anlamını, o katmanlarını biraz aralamak.
Evet, güzel bir başlangıç noktası aslında.
Kaynağımız e, Allah'ın evrendeki düzenine işaret eden yeminlerle başlıyor. Sonra sakar gerçeği var, bir de Kur'an'ın uyarıcılığı meselesi.
Aynen.
Hazırsan hadi başlayalım bu ayetlerin dünyasına girmeye. Şunu bir baştan söyleyelim ama Müddessir Suresi Mekke'de inmiş. Yani ilk dönem surelerinde.
Aynen öyle.
Ve bu ele alacağımız üç ayet aslında hemen önceki hani aya ve geceye edilen yeminler var ya, onların devamı gibi.
Evet. Aynen öyle. Bir yemin silsilesi var orada. otuz dördüncü ayetle başlayalım istersen. Ve sabah apaydınlık olduğunda. Yani وَالصُّبْحِ اِذَا esfara.
Sabah yemini.
Evet, Allah burada sabaha yemin ediyor. Kaynağımız özellikle şu asfara fiiline dikkat çekiyor. Bu şey demek, ışığın yayılması, her şeyin netleşmesi, aydınlanması.
Anladım.
Gecenin o karanlığından sonra gelen bu berraklık aslında evrendeki o müthiş düzeni, zamanın döngüsünü falan gösteriyor. Ama sadece bu değil.
Başka ne anlamı var peki?
İşte tefsir alimleri, Tabari, Zemahşeri gibi isimler diyorlar ki bu aynı zamanda hakikatin, yani gerçeğin eninde sonunda ortaya çıkacağını da sembolize ediyor. Hani inkarcıların şüpheleri var ya.
Onların dağılacağı gibi mi?
Aynen öyle. Şüphelerin dağılacağı, gerçeğin apacık ortaya çıkacağı gibi. İşte tefsir burada devreye giriyor, kelimenin bu katmanlı anlamını açıyor bize.
Çok ilginç bir bağlantı gerçekten. Yani her gün gördüğümüz o sabah aydınlığı aslında çok daha derin bir mesaja işaret ediyorsun tefsire göre.
Kesinlikle. Nasıl sabah karanlığı yırtıp atıyorsa, hakikat de eninde sonunda tüm o şüpheleri, inkarı ortadan kaldıracak. Bu hem Allah'ın gücünü hatırlatan günlük bir işaret, hem de e, ahirette her şeyin apaçık olacağı güne bir gönderme.
Vay canına! Tefsir öğrenmek işte bu yüzden önemli galiba, bu bağlantıları kurabilmek için.
Tam da öyle. Bu dilsel, sembolik katmanları fark etmek için.
Peki, o zaman otuz beşinci ayete geçelim. Şüphesiz bu sakar en büyüklerden biridir. Yani inneha le ihdel kubar. Buradaki inneha yani bu neye işaret ediyor ve el kubar yani en büyükler ne demek?
Güzel soru.
Buradaki inneha zamiri, yani o veya bu, tefsircilerin çoğuna göre hemen önceki ayetlerde tasvir edilen sakara dönüyor.
Sakar cehennemin bir bölümüydü değil mi? Hani ne bir şey bırakan, ne de terk eden, deriyi kavuran diye anlatılan.
Aynen o. İşte inneha o sakarı işaret ediyor. El-kubar ifadesi de en büyükler, en dehşetli şeyler, en büyük felaketler anlamına geliyor. Yani diyor ki bu sakar var ya, o sıradan bir ceza falan değil, en büyük, en korkunç gerçeklerden, musibetlerden biridir.
Yani dehşetini vurguluyor.
Kesinlikle kaynağımız da İbn Kesir gibi alimlerin bu bağlantıyı kurduğunu söylüyor. İnkarın bedelinin ciddiyetini gösteriyor aslında.
Kaynakta ama şeyden de bahsedilmiş, hani el kubar için kıyamet gibi başka yorumlar da olabilirmiş. Neden Sakar yorumu daha baskın peki?
Evet, alternatif yorumlarda var tefsirlerde. Doğru. Ama burada kilit nokta e, ayetlerin bağlamı, yani siyak, sibak dediğimiz şey.
Bağlam.
Evet, ayetlerin akışına baktığında hemen öncesinde Sakar'ın o detaylı tasvirleri yapılıyor. Bu yüzden çoğu müfessir diyor ki en mantıklı yorum bu ifadenin Sakar'ın o korkunçluğunu, büyüklüğünü pekiştirdiği yönünde. Bağlam bunu gerektiriyor yani.
Anladım. Yani ayetlerin birbirini takip edişi anlamı netleştiriyor. Demek ki Sakar çok büyük, çok ciddi bir gerçeklik olarak sunuluyor. Bu da tabii ahiret bilincini, sorumluluğu hatırlatıyor insana.
Tam olarak öyle.
Peki, gelelim otuz altıncı ayete. İnsanlar için bir uyarıcıdır. Yani neziran lil beşer. Buradaki nazir yani uyarıcı kim ya da ne?
İşte burası da tefsirin o zenginliğini gösteren yerlerden. Nazir yani uyarıcı kelimesi tefsir alimlerine göre iki temel anlama gelebiliyor.
Neymiş onlar?
Birincisi, Sakar'ın kendisi bir uyarıcıdır. Yani o cehennemin dehşeti başlı başına bir ikazdır, bir uyarıdır insanlar için.
Hmm, mantıklı.
İkincisi ise bu uyarıcının genel olarak Kur'an'ın kendisi olduğu yönünde. Kaynağımızda mesela Taberi'nin her iki yorumu da değerlendirdiğini aktarıyor.
Yani hem cehennemin dehşeti bir uyarı hem de Kur'an'ın mesajı mı?
Evet, her iki anlam da aslında ayetlerin genel mesajıyla uyumlu. Sonuçta ikisi de, yani hem Sakar gerçeği hem de Kur'an'ın mesajları, insanlığı gafletten uyandırmak, doğru yolu göstermek için birer uyarıcı niteliğinde.
Ve dikkatimi çeken bir şey daha var. Lil başar diyor, yani insanlar için, bütün insanlık için.
Aynen öyle. Bu çok önemli, mesajın evrenselliğini gösteriyor. Sadece indiği dönemdeki Mekkelilere değil, bugün sana, bana, yani tüm beşeriyete yönelik bir uyarı bu.
Bu ayetlerin indiği dönemi düşününce mesaj daha da yerine oturuyor sanki.
Kesinlikle. Şöyle kısaca hatırlayalım.
Mekke'nin ilk yılları, İslam yeni başlamış, Hazreti Peygamber'e, Kur'an'a karşı çok yoğun bir muhalefet var. İşte sihir diyorlar, insan sözü bu diyorlar, hatta ayetlerle o on dokuz melek meselesiyle falan alay ediyorlar.
Zor bir dönem gerçekten.
Çok zor. İşte böyle bir ortamda Allah, herkesin her gün gördüğü, inkar edemeyeceği şeylere, aya, geceye, sabaha yemin ederek başlıyor. Yani diyor ki, sizin inkar ettiğiniz hakikat aslında gözünüzün önünde duruyor. Benim kudretimi her an görüyorsunuz.
Demek ki o yeminlerin böyle bir işlevi de var.
Tabii. Ana mesajlar da çok net aslında bu ayetlerde. Yaratılışı düşün, tefekkür et, ay, gece, sabah örnekleri üzerinden. Ahiretin ciddiyetini anla, Sakar gerçeğiyle ve Kur'an'a sımsıkı sarıl. Çünkü o senin için bir uyarıcı ve bir rehber. İnkar karşısında da sabırlı ol mesajı da var tabii.
Çok güzel özetledin. Yani bu üç ayet evrendeki işaretlerden yola çıkıp bizi ahiretin o sarsıcı gerçeğine ve Kur'an'ın rehberliğine bağlıyor. Özellikle o sabah yemini ve Sakar'ın en büyüklerden biri olması tefsirle birlikte düşününce insanı daha çok etkiliyor.
Kesinlikle. Tefsir bu derinliği görmemizi sağlıyor. İşte kaynağımızın sonunda sorduğu şu sorular da bence çok önemli. Hepimizin düşünmesi gereken sorular. Biz bugün etrafımızdaki o ilahi işaretleri, mesela her sabah doğan güneşi ne kadar fark ediyoruz? Üzerinde ne kadar düşünüyoruz?
Evet, ne kadar tefekkür ediyoruz.
Ya da Kur'an'ın bu uyarıcı rolünü hayatımızda ne kadar ciddiye alıyoruz? Hani Sakar'ın hatırlattığı o sorumluluk bilinci var ya, onunla birlikte bu ilahi rehberliğe, Kur'an'a ne ölçüde sarılıyoruz? Bunlar önemli sorular.
Gerçekten de üzerinde durulması gereken sorular. Umarım tefsir öğrenme yolculuğunda bu kısa çözümlememiz sana bir kapı aralamıştır. Gördüğün gibi tefsir, ayetlerin sadece düz anlamını değil, o dilsel incelikleri, indiği dönemin koşullarını ve tabii çağları aşan evrensel mesajlarını anlamamıza müthiş bir imkan sunuyor.
Aynen öyle. Keşfetmeye devam etmek lazım.
Kesinlikle keşfetmeye devam et.